Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar bir bölümden karşınızdayım. Bugün de bu bloku size tanıtacağım. Ee, buradaki rafımda üstte beş tane ince uzun tank var. Altında iki tane büyük, ortalarını sinek teliyle böldüm. Ee, sadece türlerini birazcık daha rahat ayırayım diye. Yoksa beraber de yüzebilirler. O yönde sıkıntı olan bir şey değil. Ve burada arkamdan pencereden güneş çok güzel geliyor. Ve buraya ayırdığım bir erkek, iki dişi Melanotaenia boesemani Lake Aitenio'lar çok çok güzel renk gösteriyor. Ara ara onları çekeriz şimdi. Baştan başlayalım. Burada ne var? Mavi göz grubundan iki türüm var. Şöyle yandan alayım, o zaman daha az yansıma yapıyor. Şunlar en son sahiplendiğim mavi gözler. Ee, Pseudomugil paludicola diye geçiyor. Çok aşırı renk beklenecek bir balık değil. Çok şeffaf bir tür. Erkeklerin kuyruklarında hafif sarılık, kur yaparken hafif siyah çizgiler çıkıyor. Yani çok çok böyle renkli bir şey değil. <laughs> O kesin ama çok böyle hassas bir görünümüyle kendine öz bir güzelliği var. Şu erkekte biraz belli, en soldakında. Şimdi demin güneşin önünde birkaç kez yürüyünce biraz korkuttum bunları. Korkunca böyle üst tarafa sıçrayıp orada duruyorlar. Bu tankı da ortadan sinek teliyle böldüm ve bu tarafında Pseudomugil melisleri besliyorum. Hem besleme tankım hem üretme tankım aynı anda. Mavi gözler genelde aralarında çaprazlama yapmıyor. Buraya hatta birkaç tane paludicola zıplamış üstten. Şurada gezenler var. Melisler güzel renk gösteriyor. Erkekler kur yaparken şeyin yünün etrafında. Orası onların yumurtlama yeri. Onu ben devamlı içinde bırakıyorum. Şu anda yumurta toplamıyorum ama yeterince yavrum var şu anda. Çok yavaş büyüyen bir tür. Bu yavrular hepsi geçen yıl yaz aylarında doğdu ve daha yani anaçların yarısına anca ulaştılar. Evet. Bunu ha bunları niye beraber tutuyorum, onu onu anlatmak istemiştim esas. Ee, bu tankta birazcık deniz tuzu var. Yani e, bunlar üretim esnasında iki türde birazcık tuzla çok daha keyifli olup e, Çok daha iyi yumurta döküyorlar. Yavruları daha sağlıklı çıkıyor. Bunlar bayağı korkmuş. Halen sağ sol dengesiz dengesiz yüzüyorlar. Yapacak bir şey yok. Birazdan düzelirler yine. Eee, iletkenliği burada benim normalde işte dört yüz beş yüz mikrosiemens çeşmeden çıkan çeşme suyumu di-, direkt deniz suyu, denizden bidonlara doldurduğum suyu kullanıyorum. Eee, böyle durumlarda mümkün oldukça. Onu da kıyıdan değil de açıklardan doldurma şansım olursa ya işte yüzerek çıkıyorduk ama şimdi artık havalar soğudu, onu yapamayız. Ee, elimde birazcık var daha böyle durumlar için iki üç bidon koyuyorum hep kışın da kullanabileyim diye. Deniz suyun avantajı ne? Normal tuza göre tabii çok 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 daha mineral zengini. <laughs> Öyle diyeyim yani bizim normal tuz, kaya tuzu kullandık mı bir tane natrium klorit kullanıyoruz sonuçta. Ee, ama denizde bin bir türlü tuz elementler falan olduğu için e, daha zengin bir şekilde iletkenliğini yükseltiyorsunuz. Daha farklı mineraller ulaşmış oluyor hayvanlara ve bunların doğasında da böyle hafif tuz isteyen bu Avustralya türlerinde veya Yeni Gine türlerinde e, ki bu melisler Avustralya'dan geliyor. Paludicola şimdi açıkçası ben de tam bilmiyorum. Yeni Gine olması lazım diye aklımda. E, denize yakın yerlerde, birazcık suyun brakik olduğu yerlerde yaşadıkları için en azından yumurta döküm için oralara girip çıkıyorlar. Onun için e, deniz suyunu kullanmak, sertliğini arttırmak için bence daha mantıklı ve daha faydalı oluyor. Öbür türlü küçük bir fil, pipo filtreyle filtrasyon yapıyorum burada. Küçük canlılar, sıkıntı olmuyor. Baya dolu tank yalnız, onu söyleyeyim yani bu şu andaki durum biraz aşırıya bile gitti. Onun için de zaten yumurta toplamayı kestim. Buradan sahiplenmek isteyen arkadaşlar varsa onları gönderdikçe biraz azalınca tekrar üretime devam ederiz. So, bunun yanında bunun üstünde benim bir iki tane betam var. Şurada bir oğluşa hazırlıyorum. Güzel bir tür, güzel bir plaket türü. Hop, kızdı geliyor. Evet, onun yanında ha bir de şunu söyleyeyim, pardon onu atladım. Şöyle yandan bir daha gelelim. Paludicolalar bu tür e, birazcık daha sert bir şeylere yumurtlamayı sevdiğini fark ettim ben. Yani e, yün koydum, onu kabul etmediler. İşte e, Java moss koydum, onu çok kabul etmediler. Şurada Ee, sinekliği tutturmak için birazcık filtre süngeri incecik kesip koydum. Yani arayı düzgün kapatabileyim diye. Bu da kalın bir sünger. Onun içine yumurtlamayı tercih ettiler birkaç kez. Burada birazcık yosunlar çıkmaya başladı. Onlara da yumurtluyorlar genelde. Daha belki videolarımda çektim. Burada yumurtalar ve yavru, yumurtaların içine yavruların gözleri falan çok net belli oluyordu. Ama sinekliğe de yumurtlamayı tercih ettiler. Yani sinekliğin o gözeneklerinin içine tek tek e, yumurtalarını tutturmaya çalıştılar. Onun için ben buraya iki tane sineklik koydum. Çünkü ilk evvel tekti normal bölmem. O zaman melisler soldan afiyetle götürdü yumurtaları. Ondan sonra içeriden bir tane daha böyle sadece içine dineltip şu taşla tutturdum. Ee, ve ona yumurtladılar da ama herhalde bu ara hiç yumurta yok. Ya yumurtlama dönemlerini kestiler. Ee, günler kısalınca ben de tam anlam veremedim. Ama veyahut kalabalıktan o da olabilir. O zaman da üremeyi durdurabilir balıklar. Yani yeterince bir canlı sayısına ulaşınca daha ileriye gitmemek açısından doğa orada kendisini dengeliyor çünkü. Birazcık şunun yansıması belli oluyor. Renk yok ama parlaklıklar var, görüyorsunuz. Netleştirebileceğim mi? Ya o kadar oluyor. Evet, şu erkek, alttaki, şu da dişi. So, geçelim yan tarafa. Burada cüce gökkuşağı Melanotaenia praecox yavruları büyüyor. Onların yanında um, Pseudomugil tenellus var birkaç tane. Ondan sonra Oryzias woveroi pirinç balığı var. Bunları size bir göstereyim. Onlar güzel bir tür. Tanımayan arkadaşlar için şu mavi par Ops, şu mavi parlayan balık o erkeği. Arkada opsa şu öndeki bir geçsin. Arkada biraz sarımtırak duran, evet şu öne gelen mesela şimdi mavinin yanındaki. Onlar dişileri, dişler birazcık daha sarı gibi duruyor. Onlar mavi renk göstermiyor. Şu mesela bir dişi. Biliyorsunuz pirinç balıkları yumurtlayınca yumurtalarını çoğu türler, hepsi değil bildiğim kadarıyla, çoğu türler, yani bayağı çoğu, yüzde doksanın üstündeki türler diyeyim pirinç balıklarında yumurtalarını üzüm salkımı gibi after kuyruğun orada anüsünde taşıyor dişiler. Bazıları bir iki saat taşıyıp bir yere sıyırıp geçiyor. Bazıları yavruları çıkana kadar taşıyanlar da var. Bende de var öyle bir tür. Onu birazdan göstereceğim size. Burada var mı şu anda yumurta taşıyan diye bakıyorum. Size daha net ne demek istediğimi hem anlatıp hem görsel olarak göstereyim diye. Ama bu saate bırakmamışlar herhalde. Sabah vardı, gördüm. Evet, şu anda görmüyorum.
Yani o zaman muhtemelen Java Moss'un işini sıyırıp geçiyor işte dişiler. Ee, orada yaklaşık on gün içinde, bir hafta diyelim. yedi gün içinde, bir hafta içinde çıkıyor. on günü bulmuyor bunlar da. Çok güzel bir tür. Erkekler böyle mavi bir yansımaları var. Ee, göğüs yüzgeçleri kırmızı. Ee, kuyruk yüzgecin üst, üst ve alt kısmı kırmızı. Kur yaparken bu balık neredeyse simsiyah oluyor. Yani öyle çoğu pirinç balıklarında öyle bir özellik var. Kur yaparken koyulaşıyor. Bu türler siyah gibi koyulaşıyor. Yani bu tür daha doğrusu lacivert oluyor. Wouveroi. Öteki türlerde simsiyah olanlar var. Onları da birazdan göstereceğim size. Burada başka ne var? Ha, birkaç tane de Doriti var. Yavru büyüyen. Glossolepis dorityi. Bunların erkeklerini geçen de bir arkadaşa gönderdim. Yani erkeklerini derken çift şeklinde. Ve kalanların hepsi dişi gibi gözüküyor. Benim şansım hep dişiler bana kalıyor. Yapacak bir şey yok. So, burada ops, şimdi arkadan güneş çok yansıyor. Şöyle olacak mı? Bakalım bir. Burada bir erkek, iki dişi Melanotaenia Boesemani Lake Itineo üretim grubumuz. Eh, hiç yana dönüp kendi güzelliğini göstermiyor velet şimdilik. Az çok göz kestirebiliyorsunuz ama buradan tahminim. Biraz büyütelim. Evet. Heh, şöyle fiyakanı göster bakalım. Evet, çok güzel. Güzel bir balık gerçekten yani. Gökkuşaklarının dünya çapında en çok sevilen türü diyebilirim Boesemani. So, burada neler var? Hmm, burada hiç yapmadığım bir şeyi yaptım. Bir denemek istedim. Hibrit büyüttüm. Yani e, Boesemani dişisiyle, Lake Itineo Boesemani dişisiyle herhalde e, ya Rubrostriata ya da Trifasciata, ikisinin birinin erkeği döllemiş yumurtaları ve içinden çıkan balıklar şunlar. Yani kuyruk boyutuna bakılırsa birazcık Rubrostriata'yı andırıyor. Orta çizgiye ve forma bakılırsa Trifasciata'yı andırıyor. İlginç bir şey oldu. Ee, dört, kaç tane var burada? Dört erkek, bir dişi hibrit olarak çıktı. Geri kalanlar Boesemani dişisi gibi gözüküyor ama herhalde onlar da bir hibrit kanı taşıdığı için ben bunları benimkilerin yanına zaten hiçbir şekilde karıştırmıyorum. Ee, Böyle ayrıyetten besliyorum bunları. Sonra daha farklı büyük bir tanka koyacağım. Ama renk olarak ilginç bir şey çıktı ortaya. Bugün baya güzel renk gösteriyorlar. Şu anda güneş arkadan yansımasıyla beraber koyu bir renge sahipler. Normalde çok açık bir renkte pasif kaldıkları zaman duruyorlar tankta. Ama gerçekten yani gökkuşağı oldu bunlar. Rengarenk. Ara-, aradığınız her renk var balıklarda. İlginç bir şey oluştu. Evet. Ondan sonra L yüz kırk dört çiftim var burada. Bunlar düzenli bir şekilde yavru veren bir çift. Erkek yine künkün önünde duruyor. Hafif yüzgeçlerini kımıldatıyor. Yumurtladılar mı tekrar? Ama gösteremeyeceğim. İçi çok karanlık. Arkadan da güneş yansıyor. Dişi de şurada oturuyor şu anda. Ama şunlar hakikaten çok şık. Kusura bakmayın, bu cam böyle kirli gibi gözüküyor ama camın kendisi çok bozuk. Bu tankları ben başka bir üretici arkadaştan devir almıştım kombile. Keşke yeniden yaptırtsaydım. Yani her bakışta belki de değiştireceğim. Çünkü camlar çok kötü gösteriyor kendini. Ne yaptıysam temizleyemedim. Ama gördünüz mü? Coşunca yani çok çok hoş bir tür oldu <laughs> gerçekten. Yani ben de böyle bir şey beklemiyordum zaten. Sadece hibrit yavru gördüm. Hadi dedim bir, bir bakalım ne çıkacak içinden. Buraya ayrıyetten büyütmeye aldım. Ondan sonra böyle bir şey çıktığını fark ettim. Ee, Bözemani dişisinin olduğunu çok eminim. Çünkü başka dişi yoktu yanlarında. Ama üç tür erkekler vardı. Hem Bözemani olsun hem Rubrostriata Cavo Village hem de Trifasciata Coin River. Bu üçü vardı e, dişilerin yanında. Bunlar çıkınca yani onların birisi babası, anne ama kesin bir Bözemani dişisi diye ona eminim. Zaten buradaki öteki Bözemanilerden de belli oluyor. Gerçekten şık bir hayvan oldu yani. Belki bunları içeride salon tankıma koyacağım. Sadece görsel olarak güzel olacak. Evet. Onların yanındaki ince uzun tankta um, Red Lizard grubum var. Üretim etmeyi çok ümit ettiğim bir balık ama bir türlü benimkiler bir şey yapmıyor. Yani ne yaptıysam, suyla nasıl oynadıysam bir kere yumurta gördüm, çıkardım, oluşmadı. Bunlarla benim şansım gülmedi yani bugüne kadar. Bakalım bu durumu çözebileceğiz mi ileride? Şöyle burayı da bir sineklikle böldüm. Burada e, baya bir arıtılmış su, yumuşak su kullanıyorum. Arka tarafında da şu güzeli besliyorum. Bunlar da birazcık problemli bir balıktır. Ee, Hem yavru almak biraz sıkıntılı. Gökkuşağı için <laughs> ilginç bir durum. Çünkü gökkuşağı her gün yumurtlayan bir balık. Bunlar da muhtemelen öyle ama hepsi çıkmıyor. Ve büyütmesi çok sıkıntılı. Yaklaşık yüze yakın yavrum vardı. Ondan bir yedi sekiz tane anca büyüdü. Onları bir ayrı bir tanka aldım. Yedekte duruyor. Buradaki üretim grubundan devam ediyorum. En küçük gökkuşaklarından biri, yani iri Melanotaenia grubundaki gökkuşaklarının en küçüklerinden birisi. Adı da öyle. Pygmea. Melanotaenia pygmea diye geçiyor. Çok güzel bir balık. Masmavi. Böyle kur yaparken alnı kıpkırmızı oluyor erkeğin. Dişiler pasif, pasif açık mavi renginde ama öyle tamamen renksiz değil. Gümüş rengi, mavi, açık mavi, öyle bir renk yansıyor onlarda. Erkekler gerçekten çok hoş. Kur yaparken o kuyruklar açıldığı zaman kenarları bembeyaz, onları seyretmesi falan çok güzel oluyor gerçekten. Bir de bir çift um, tavus kuşu gobi var. Onlar da şöyle boruların içine yumurtluyorlar. Erkek şu anda borunun içinde yumurtlamışlar mı? Sanki bir şey var gibi içinde. Bakalım azıcık büyütelim. Odaklayabileceğiz mi? Evet, bence evet gözüküyor. Sol tarafta, erkeğin solunda duvarda parlayan bir şey. Oo, baya baya dolu. Hah, şimdi güzel odakladı. Kaçtı hemen. Evet, erkek yelleyip duruyor yumurtaları, görüyorsunuz. Bu şekilde taze su e, atıyor yumurtaların üstüne, yelliyor yani. E, ve içinde ölmüş yumurtaları, oluşmayan yumurtaları ağzıyla tek tek ayırıyor ki ötekiler düzgün oluşsun diye. E, erkek bakıyor yumurtalara bu, bu türde. İyi, güzel oldu. Bunu da çekebildik sizlere. Görmüş oldunuz. Ee, ne kadar sürüyor? Aşağı yukarı bir hafta. Bir hafta on güne yakın sürebiliyor bunlar da yavrular çıkmasına. Çıktıktan sonra hemen yüzüyor bu yavrular. Çok öyle larva e, durumu yok. Çoğu gobilerde olduğu gibi bunlar da öyle değil. Direkt bir gün içinde yüzüyorlar. Ve ondan sonra e, erkek o ana kadar bakıyor. Ama yüzmeye başladılar mı o savunma içgüdüsü sönüyor. Ondan sonra artık yavrular yem olmaya başlıyorlar. Ayırmak gerekiyor ondan sonra. Daha böyle parlak size çekemedim yalnız. Yani şöyle yapınca birazcık gözüküyor.
Evet, daha belirgin olmadı. Tamam. Bunu da burada noktalayalım. So, geçelim bir de alt tarafına doğru. So, burada yine birkaç tür küçük yavrular var. Başka bir tanka geçmeyi bekliyor bunlar da. Onları daha evvel değinmiştim. Şimdi orada çok vakit kaybetmeden şuraya bakalım. Burada Melanotaenia lacustris'ler var. Yetişen mavi olanlar onlar. Ee, şu iri balık birkaç tane iri kalan e, Boesemani dişileri var burada yine. Lake Itenyo. Bir de öbür çizgilileri çoğu insan tanımıyor. Çok soran eden de yok. Ee, bilmeyince tabii nasıl sorulsun. Çok güzel bir balık esasında. Bilhassa küçük tanklara, yani bir hmm, altmışlık demeyeyim ama bir seksenlik gibi, yetmişlik gibi ufak tanklar için güzel bir canlı. Ee, çizgili bir gökkuşağı. Bunlar hemen hemen artık boyutları damızlık boyutuna gelmiş durumdalar. Ee, erkeklerinki ops, ops, erkeklerin kuyrukları biraz daha büyük, yelpaze şeklinde. Şu önümüzden geçen mesela şu giden de gözüküyor. Tam ortadaki. Evet, şunlar ikisi de erkek. Dişilerinki birazcık daha küçük. Bir bakayım. Elimi kımıldattım mı korkuyorlar bunlar da. İşte arkadan güneş gelmesi çok güzel renklerini görmek açısından ama güneşle akvaryum arasında siz kımıldadınız mı balıkları çok korkut, çok korkuyorlar yani otomatikman. Ee, dişilerin yüzgeçleri biraz daha kısa. Şimdi tam olarak odaklayıp gösteremedim size. Mesela ha, şu ortada hops dönen balık. Daha göstereyim onu. Şöyle kaçtı hemen. Evet. Kur yaparken erkeklerin yüzgeçleri kıpkırmızı oluyor bunda. Hoş bir tür. Adı da e, Melanotaenia maccullochi Harvey Creek'ten gelen bir balık. Onun da çeşitleri çoktur Avustralya'da. Maccullochi grubunun ailesinin hemen hemen her akarsuda farklı bir varyetesi var. Burada neler yüzüyor? Benim favori türüm Chilatherina fasciata Clearwater Creek. Şu portakal renginde olanlar var şurada. Sağdaki, evet, o erkekler biraz renk göstermeye başladı artık. Bunlar tam haylaz genç damızlıklar. Boyut olarak altı santim civarılar şimdilik. Onların yanında birkaç tane Trifasciata yüzüyor. Şunlar Coin River.
Bir de başka ne vardı burada? Başka bir şey koymuş muydum ben buraya? Yok, hayır. O iki tür var esasında sadece. Birkaç tane Maccullochia atlamış. Şuradan geçen küçük. Bu bir dişi bakınız. Demin orada dişiyi gösteremedim ama bu bir dişi. Yüzgeçlerin daha ufak olmasından çok rahat anlaşılıyor. Evet. Bolca cavamız var. Orada takılıyorlar, büyüyorlar. Ee, bol bol yumurta döküyorlar içine. Streslerini atıyorlar yani. Bir şey birikmiyor. Şu bir tanesinin kesesi sıkıntılı herhalde. Buna ya yem dokandı ya kesesi bir problem yaşadı. Ara ara düzeliyor, ara ara böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Bazen öyle. So, aşağıda neyimiz var? Burada Chilatherina fasciatalar, eh, fasciata diyorum. Bleheriler var. Şu kuyruğu oranj olan. Ups. Şurada bir tane daha var. Şu da dişisi direkt yanındaki. Şöyle. Bleheri de çok güzel bir balıktır. Kur yaparken falan inanılmaz güzel renge bürünür. Burada yanında birkaç tane Glossolepis doritilerim var. Bunlar artık benim damızlıklarım haline geldi. Evet, şimdi rengi daha net belli oldu. Doriti gerçekten güzel bir balık. Rengini gösterdiği zaman seyire doyum olmuyor. Kırmızının arasında ince ince mavi çizgileri vardır bunun. Burada hem dosdoğru ışık yok hem tank çok dekorlu olmadığından bu kadar renk veriyor sadece. Yine güzel anını yakaladık, öyle diyeyim. O burada bir tane vefatımız var. Onu birazdan alalım. Ee, buradaki tür bunlar birazcık rahatsız oldu geçenlerde. O da ilginç. Yani burası sadece bir sineklik yine. Ops, ay, oldu. Şöyle yapacağız. Hı. Sadece bir sineklikle böldüğüm bir tank. Köşedeki filtreyle filtreleniyor iki tarafta. Ama bunlar muhtemelen strese bağlı olarak böyle bir beyaz mantarımsı bir şey kapladı buna. Ha, yüzgeçlerinde de halen belli. Bakın görüyorsunuz. Ee, göğüs yüzgeçinde halen şu beyazlık, o normal değil bu tür için. Yani renk değil. Bu halen o rahatsızlığın son belirtileri. Bu tank aşağı yukarı iki yüz on iki yüz yirmi litre. Hmm, içine beş litre deniz su dö-, suyu döktüm ben bunun.
Tuz gökkuşaklarında inanılmaz derecede faydalı, iyileştirme için faydalı bir araç diyeyim. Bakın içine bir, o kadar tuz olmasına rağmen Blierler çok güzel kuru yapıyor şurada. İki erkek birazcık güç gösterisine girdiler demin. Hemen bir daha sağa döndürdüm. Ha, ama şunlara gelelim. Bu tür doğada şöyle yok olmakla karşı karşıya kaldı. Yaşadığı nehire, bir şelalenin üst kısmında yaşayan bir türdü bu. Şunun da gözleri şişmiş, şimdi fark ediyorum. Evet. Bunlar da daha rahatsızlığı atlatamamışız. O şelalenin üst kısmındaki nehir bölümünde yaşıyorlar. Ee, ve oraya başkaları, birileri artık kimse, başka gök kuşakları salıvermiş diye tahmin ediliyor. Ee, ve bunlar bayağı bir kırla kırla doğada yok olmakla karşı karşıya kaldılar. Ondan sonra Avustralya hükümeti, e, ANKVA diye onların doğayı koruyan bir grupları da var. Yani akvaryum balıklarıyla oranın doğal balıklarından çok aktif bir e, örgüt. Onlar bir kurtarma programı hayata geçirdiler. Kurtarma programı nasıl oldu? Gittiler bunların yaşadıkları yerde tutabildiklerince balık tuttular. Ve e, daha evvel hazırlıkla, hazırladıkları üç yüz tanklık bir üretim e, üretimhanede her balığı tek tek bir tanka oturtturup genetik kuyruğundan bir parçacık kesip genetik e, araştırma yapıldı. Her birine tek tek genetik kodu çıkarıldı ve bakıldı safkan mı değil mi? Safkan olanlar üretime alındı. Geri kalanlar tekrar o bölgede doğaya salınıverdi. Bildiğim kadarıyla. Belki de imha etmiştirlerdir, onu tam bilemeyeceğim. Ee, ama sırf safkan olanlarla üretim devam etti. Ee, bu şekilde baya yoğun bir sayı ürettiler. Sonra doğanın belli bir yerinde, artık belli bir akarsuda, gökkuşağı olmayan bir bölgede, bunlara uygun olan bir bölgede yine asıl yerlerine yakın olarak tekrar doğaya salınmaya başlandı. Ve bu programı biz Gökkuşağı Kulübü İ R G olarak da şöyle destek verdik. Bizim arkadaşımız Johannes Graf bunları Avustralya seyahatinden getirdi, oradan bir grup bu üretim programından alarak ve Almanya'da üretilip kendi aramızda e, verdiğimiz her hayvanın satış bedelinden bir euro bu kurtarma programına bağışlandı. Ve bu şekilde çok güzel bir para toplandı.
Ee, ve şu anda daha program halen devam ediyor. Kurtulmuş değiller ama böyle yoğun bir çabayla bu türü dünyamızdan yok olmaktan kurtardılar. Yani bunun da böyle bir hikayesi var. Onu size paylaşmak istedim. Şu da bir sakat balığımız bu grubun içinde. Ben atmadım. Nasıl burada üretim yapmıyoruz. Burada emekliliğini yaşıyor o da. Ömrü ne kadar yeterse. Kur yaparken çok güzel oluyorlar. Ama öbür türlü sardalya görüyorsunuz. <laughs> Çok bir şey belli olmuyor. Ama işte çok değerli bir canlı çünkü az kaldı. Benimkiler safkan, o üretim grubundan gelen balıklar. Ve üreteceğim zaman yani buradaki zaten ben beş altı tane getirmiştim. Çoğunu burada kendim ürettiğim balıklar şu anda gördüğünüz. Onları da üretirken ayrı bir tanka alıyorum hepsinden yaptığım gibi ki karıştırmayalım tekrar ortalığı diye. Bleriler güzel aktifken bir daha çekelim onları. Bakın dişileri çağırırken alnı böyle altın rengine bürünüyor Bleri'de. Mesela benim aa, favori türüm dediğim Fasciata'da kırmızı oluyor. Aa, yani bu çeşitli çeşitli gök kuşaklarında farklı farklı renkler anlarında böyle belirginleşiyor. Güzel bir görüntü. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Bir daha total alalım şöyle. Ups. Sonra oturduğum yerden kalkmadım artık. Evet arkadaşlar, benim aklıma bu blokla ilgili başka bir şey gelmiyor şu anda. Bayağı da oldu. otuz dakikaya neredeyse yaklaştık. Sağlıcakla kalın. İyi hobiler herkese. Bir dahaki videomda inşallah hoşunuza gittiyse tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Ve favori türümle videomu noktalıyorum bugünlük.